Anam canım çok sıkılıyor ya. Televizyonda da hiçbir şey yokmuş ya. Neyse kardeşlerim, siz bu arada videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Neyse kardeşlerim, acayip uykum geldi. Bir yatayım bakayım yarın neler olacak, çok merak ediyorum. Anam bu şarkı da nereden geliyor gece gece ya? Allah'ım ya Rabbim, gideyim bir bakayım. Ya bu saatte müzik mi açılır? Lan ne oluyor orada? Onlar kim? Anam mahallemize gene yeni taşınanlar var ve bunlar da çok garip ya. Allah'ım en sonunda taşındıracaklar beni buradan. Doğru düzgün bir kişi gelmez mi? Anam ne güzel uykum da vardı, uyuyordum. Şu anda var ya hiç uykum yok ve bu müzik sesi beni deli ediyor. Anam bu otobüs de nerede kaldı? Sabahtan beri otobüs bekliyorum. Zaten uykumu da tam alamadım. Kardeşlerim, mahallemize yeni taşınanları gördünüz mü? Bir garipler. Anam biz de tam sizden bahsediyorduk. Ne ara çıkıp geldiniz ya? Oğlum var ya sizden acayip kıllanıyorum.
Anam oğlum bildiğin çocuk bayıldı. Bunu da alıp götürdüler. Siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çok normal karşıladınız. Lan ne kadar da rap söylemeye meraklı kişi varmış burada ya. Baksanıza. Anam şu anda var ya sıkıntı olduğunu gören sadece ben miyim anlamadım ki. Herkes otobüse bindi de git. Lan bir dakika, otobüs beni almadı, durun. Uzun zamandır da üstüme şöyle bir üst baş almamıştım ya. Lan dükkanda ne kadar kalabalıkmış. Neyse şöyle bir lan hiç de beğendiğim şeyler yok. Şuraya bakayım diyeceğim de burada görsel kızlar yeriymiş. Kardeşim hayırdır, kendine bir şey mi bakıyorsun? Anam bunlar gene geldi ya. Oğlum sakın bunlarla rap savaşına falan gir. Lan oğlum niye gidiyorsunuz? Allah. Oğlum ben anlamıyorum lan, çocuk orada nefessiz kaldı, bayıldı falan, alıp götürdüler. Siz halen normal yaşantınıza devam ediyorsunuz. Bir de elbise değiştiriyorlar ya. Hadi kardeşim hadi ya, biraz acele edin. Tamam kardeşim bizi geçin, bize dondurma vermeyin de şu çocuğa dondurma verin. Baksanıza dolabı yalamaya başladı. Anam mahalleye yeni taşınanlar gene geldi. Bu müziği nerede olsa tanırım kardeşim. Lan bakın şimdi kardeşim, sakın gitmeyin yanlarına. Lan oğlum bunu siz istediniz, yapacak bir şey yok.
Anam bir tanemiz daha gitti ya. Ellerine düştü oğlum. Ne yapıyorsunuz burada ya? Hadi gidelim kardeşimizi kurtaralım diyeceğim de oğlum. Lan halen dondurma yalayıp duruyorlar. Nedir bu ya? Yeter artık ya, var ya hiçbir şeye karışmıyorum kardeşim, burada güzel güzel televizyon izleyelim diyeceğim de televizyonda da bir şey yok ya. Var mı senin izlediğin bir program? Survivor mı? Yok, başka bir şey değiştirelim. Bakalım bu anam. Anam bu saatte gelenden hayır gelmez, hadi bakalım. Anam siz mi geldiniz ya? Ya kardeşim bu mahallede istemiyorsunuz, gidin artık ya. Rap savaşı falan da istem. Parti mi vereceksiniz? Tamam o zaman parti hatırına şöyle bir uğrayayım evinize. Anam dakika bir gol bir oğlum, ne yapıyorsun ya? Bak, sakın bunlarla rap savaşına girme diyeceğim de ben kime anlatıyorum ki zaten. Neyse kardeşim geçmiş olsun sana, birazdan bayılıp düşeceksin zaten. Ben dedim zaten ama dinlemedi ki. Ana nasıl kaçacağım buradan?
Oh, hell no!
Anam kardeşlerim bir sıkıntı olduğunu biliyordum. Bak merdiven falan da koymuşlar oraya, beni çıkartmayacaklar. Ama sorun değil. Sizler için kendimi feda edip onlara diss atacağım ve sizi kurtaracağım. Anam bana bir şeyler oluyor var ya, yenilmek üzereyim zaten. Neyse şimdi şarkı değişsin, o zaman görelim.
Evet gençler, Obi bugün yeni taşınan FNAF ekibiyle tanıştı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Ben kendimi durduramıyorum. Devam.